Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Katibi mahlasıyla şiirlerini gördüğümüz Seydi Ali Reis'ten söz etmek istiyorum. Bir iki cümle. Kendisi Kaptanı Derya, Deniz Kuvvetleri Komutanı ve Kanuni merhum zamanında, malum o zamanda Deniz Kuvvetlerine komutan olmak hakikaten kayda değer bir iş. Devlet son derece güçlü o dönemde. En iyiler öne geçebiliyor ve onların arasında hem şiirde hem bürokraside, askerlikte bu kadar yükselebilmiş, başarı gösterebilmiş olması elbette zikre şayandır. Bir beytiyle hatıralarda kalması, hafızalarda kalması sağlanabilir. Gerçekten parlak, güzel bir beyittir. Şöyle söylemiş: Nola mücrim isek yarın şefaat hahımız vardır. Dayansın zühdüne zahit, bizim Allah'ımız vardır. Ne yapalım suçluysak, şefaat talep edebileceğimiz merci var. Allah'a şükür. Sığınırız diyor, ona sığınıyoruz, ümit kesmiyoruz diyor. İbadetine güvenen varsa güvensin, bizim Allah'ımız var. Güzel bir ifade tabii, çok başarılı bir ifade. Seydi Ali Reis'in Kanuni Sultan Süleyman merhumun, yani şair Muhibbi'nin çok sevilen bir gazeline yaptığı tahmis dikkat çekicidir. Gazelin ilk beytinde Kanuni merhum şöyle demiş: Hayu hudan farig ol alemde sultanlık budur. Pendini guşeyle gilmurun Süleymanlık budur. Tamamı beş beyttir ama sadece birinci beyt dahi ifade gücü bakımından <laughs> yeterli. Onun üzerine biraz durmaya değer. Hayu hudan farig ol alemde sultanlık budur. Hayu huy nedir? Gürültü, patırtı, gösteriş, tantana, şaşaa. Bunlardan farig ol, uzaklaş, feragat kıl. Çünkü gerçek sultanlık tevazudadır, gösterişte değil. Behredar olur ni'amdan zineti terk eyleyen, nahl olunca bir şükûfe bar kendin gösterir. Aynı nükteyi bu defa belki çok daha parlak bir şekilde anlatan şair Çelebizade Asım. Şöyle bakıyoruz ne demiş? Behredar olur ni'amdan, hissedar olur, kavuşur nimete demek. Behredar olur ni'amdan. Kim? Zineti terk eyleyen, yani süsü bırakan, sadeliği seçen, sadeliği tarz olarak benimseyen nimete kavuşur diyor. Süslüyken kavuşmaz yani.
Havası olur ama bir şeye kavuşmaz, neticeyle geçmez. Ve bunu öyle sağlam delillendirmiş ki, nahl olunca bir şükûfe bar kendin gösterir. Ağaca bak diyor, tam da mevsimindeyiz ya şimdi. Süslüyken, bol bol çiçekleri varken, hakikaten yanında resim çektirmeye değer bir güzelliği varken meyve hiç yok. Ne zaman kavuşur meyveye? Çiçekleri döküp süsten arındığı zaman. Sadelik zenginliktir, güzelliktir diyor yani. İşte ona benzer şekilde hayuhudan farig ol, alemde sultanlık budur diyen adam sultan olunca bambaşka bir derinlik ve bambaşka bir mana kazanıyor şiir. Gösteriş yapma, başarı ve güzellik sadeliktedir. Gerçek sultanlık sadeliktir diyen adam elli iki devletin başkanı, dört yabancı dil bilen ve rakipleri tarafından Muhteşem Süleyman diye, düşmanları tarafından hatta Muhteşem Süleyman diye anılan adam. Bu adam söylüyor bunu. İkinci mısraya geliyorum. Adı Süleyman ya. Adaşı olduğu peygamber Süleyman Aleyhisselam'ın karınca ile muhaveresini hatırlayarak ve hatırlatarak pendini guşeyle gilmurun Süleymanlık budur. Sözüne kulak ver karıncanın. Dinle onu, gerçek Süleymanlık budur diyor. Eğer diyor adaşı olduğun peygamberin kemalatından hisse almak, feyz almak istiyorsan onun karıncayı muhatap kabul ettiğini unutma diyor. Sıkça tekrar ettiğimiz sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen, dokunma hatırı mora Süleyman olmak istersen beytinde de aynı nükte cilve etmekte değil midir? Şimdi bu beyti ele alan katibi nasıl tahmis etti bakalım. Ejderi nefsi helaket, şiir-i yazdanlık budur. Kibrini mahvet gönülden, şahı merdanlık budur. Menzilin kafı kanaat eyle hakanlık budur. Hayuhudan farig ol alemde sultanlık budur. Pendini guş eyle gilmurun Süleymanlık budur. Son iki mısrağı Kanuni merhumun mısralarını izah ettik. Baştaki üç mısrada bakın Seydi Ali Reis yani katibi neler söylüyor. Ejderi nefsi helaket, şiiri yazdanlık budur. Nefis canavarını helak et, Allah'ın arslanı olmak budur. Şiiri yezdan, yani Arapçası Esedullah, Allah'ın arslanı demek olan, Farsçası Şiiri Yezdan, Hazreti Ali'nin sıfatı. Yani bize verdiği mesaj, bize gösterdiği yol şudur. Hazreti Peygamber tarafından övülen, Yiğitlerin piri Ali gibi yiğit yoktur. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar denir ya. Zülfikar gibi kılıç yoktur. Allah'ın arslanı sıfatını nasıl kazandı o? Rakiplerini yenerek mi? Hayır diyor, nefsini yenerek. Ejderi nefsi helaket. Şiiri yazdanlık budur. En büyük mücadelenin, en büyük savaşın aslında nefisle olduğunu, onu yenenin Allah'ın arslanı demeye layık olduğunu. İkinci mısrada takviye ediyor, tekrar söylüyor. Kibrini mahvet gönülden, şahı merdanlık budur. Şahı merdan, yiğitlerin şahı, önderi, en üstünü demektir ki yine Hazreti Ali'ye işaret eder. Onun da kibrini mahvetmek, gönülden kibri söküp atmakla mümkün olduğunu. Yani asıl savaş içeride, asıl savaş nefisle. Hasmının yere, sırtını yere vurdu, madalyayı aldı, kürsüye çıktı. Bunlar başarı sayılmıyor. Menzilin kafı kanaat eyle, hakanlık budur. Kanaat ehli ol. Yerin kanaatının Kaf Dağı olsun. Bu da çok enteresan bir ifade. Yani bildiğiniz gibi bir masal dağıdır. Kaf Dağı diye bir yer yok. Ama biz hep oralıyızdır, hep oradayızdır. Şöyle söyler büyük şair Fuzuli, yani ahlakın temelini anlatırken, duruşun nasıl olması gerektiğini bize hatırlatırken, cife-i dünya değil kerkes gibi matlubumuz, bir bölük ankalarız, kafı kanaat bekleriz. Kerkes akbabadır efendim, akbaba. Gıdası leş. Cife-i dünya değil kerkes gibi matlubumuz. Biz akbaba gibi leş kovalıyor değiliz. Dünya leşine talip değiliz arkadaş. Peki kimsiniz siz? Bir bölük ankalarız, anka kuşuyuz bir bölük. Kafı kanaat bekleriz. Kanaatın Kaf Dağı'nda oturur kalkarız. Bizim memleket orasıdır. İşte Seydi Ali Reis de aynı nükteye müracaatla menzilin kafı kanaat eyle, hakanlık budur diyerek sözü Kanuni Sultan Süleyman'a bırakıyor. Bir beyit daha ve onun tahmisine de işaret edip bu bahsi kapatalım. Kanuni merhum, yani şair muhibbi, ikinci beytinde şöyle söylemiş. Her kime kılsan nazar sen anı senden yey bilip, görme kendi kendüzün zira ki şeytanlık budur. Kime baksan onu kendinden üstün bil. Kendini yüksek bilmek şeytan sıfatlı olmaktır, aman ha diyor. Şeytana benzemektir diyor. Bunu sormuşlar. Yahu karşımızdaki herkese karşı herkesten kendimizi aşağı nasıl bilelim? Onu nasıl üstün bilelim? Şöyle demişler. Baktın ki adam yaşlı senden. E çok ibadeti vardır, ilmi vardır de, fazileti vardır de. Baktın ki genç, günahı azdır de. Benim çok günahım vardır de. Baktın ki akran, Onun halini bilmiyorum, kendi kabahatlerimi biliyorum de. Hepsini anladık da baktın ki adam iman ehli değil. Yani bunun da neticesi gayet açık. Tersini düşünmek imanı da giderir çok yani. İmansız ölen ne olacağı belli. Ben ondan kendimi nasıl aşağı göreyim? İşte burada çok kritik bir bakış açısı öğütleniyor. Şimdi böyle. Ecel gelmedi ki. Yani iş bitmedi, bilmiyorsun. Allah göstermesin. Sen kaybedersin, o kazanır, akıllara ziyan bir şey olur. Yani hiç kimseden kendini üstün göremezsin. Kibrini mahvet gönülden. Şah-ı merdanlık budur. Her kime kılsan nazar sen anı senden yey bilip, görme kendi kendüzün zira ki şeytanlık budur. Ben iman sahibiyim. Doğru. Ama bu bir nimettir. Şükür ister. Hazreti Peygamberi aleyhissalatu vesselam gözleriyle gören, komşusu olan, akrabası olan, sayısız mucizelere şahit olan, buna rağmen iman devletine kavuşamayan o kadar insanın hikayesini duymadın mı? Sen imana kavuştunsa bu senin kabiliyetinden mi? Çok mu zekisin? Hayır. Gündelik işlerinde bile kırk türlü hata yaptığını benden iyi biliyorsun. O halde o senin kabiliyetinden değil, sana nasip edilmiş, sana ihsan edilmiş olmasındandır ki şükür ister. Mısra'dan anladığım bu, tekrar okuyorum şimdi. Her kime kılsan nazar sen anı senden yey bilip, görme kendi kendüzün zira ki şeytanlık budur dedik muhibbi. Bu nasıl tahmis edilir? Bakalım Seydi Ali Reis'e. Sakini künci ferah ol nastan uzlet kılıp, benliği terk et teayyün aleminden kurtulup, narı aşk içre fena kesbeyle yanıp yakılıp, her kime kılsan nazar sen anı senden yey bilip, görme kendi kendüzün zira ki şeytanlık budur. Valla mübalağa saymayın Allah aşkına. Sadece şu beyte yaptığı tahmis ve arka planında görülen manalar itibariyle yani bir yüksek lisans teziyle karşı karşıyayız ya. Bir beytte neler söylenmiş. Gayet özet bir şekilde şu üç mısrada Seydi Ali Reis'in dediklerine bakalım. Sakin künci ferah ol, feragat köşesine çekil orada otur. Yani bu bana lazım değildir demeyi öğren. Arzularını azalt, ecel emelin önündedir. Aman ha, ne kadar emel beslersen hayatın o kadar zorlaşır. Bu bana lazım değil diyen rahat eder. Benliğini terk et teayyün aleminden kurtulup, teayyünden kurtulup benliği terk etmek muazzam kritik bir ifade. Neşati merhumdan bir vesileyle anlatmıştım. Ettik o kadar ref'i teayyün ki Neşati, ayine-i pürtabı mücellada nihanız demişti. Ve Yahya Kemal'e muazzam bir davayı kazandırmıştı, entelektüel davayı. Uzatmayayım o sözü, başka bir zaman temas etmek isteriz, arzu ederiz. Onu tekrar teayyün, yani katılıktan kurtul, maddeden sıyrıl, manaya yönel yani. Şu beden kafesinden bir çık.
Yani zaten çıkacak ruhi mukaddes, sen önceden çıkmayı başar, ölmeden önce öl yani. Çünkü olmak buna bağlı. Olmak için ölmek lazım. Benliği terk et teayyün aleminden kurtulup, narı aşk içre fena kesbeyle yanıp yakılıp, yan yakıldı adama benze diyor. Çünkü odun yanar kül olur, adam yanar kul olur. Aşk ateşinde yan da insan ol kardeşim diyor. Zaten niye geldin bu dünyada, ne işin var diyor. Kapanışı son beyt ve onun tahmisiyle yapalım izninizle. Katibi terk et hevayı nefsi, vardır ahiret. Nefsi nefsi olduğu gün ede taki mağfiret. Hak buyurmuş bunu ol Şahı Süleyman saltanat. Nefs hazzın ey muhibbi vermegil hayvan sıfat. Zaptı nefset arif ol alemde insanlık budur. Sözün en parlağını da sona saklamış ustalar. Dediği şu, nefsin hevasını terk et, ahiret var. Herkes nefsi için, canı kendisi için feryat ettiği gün mağfirete kavuşmak için davranışın bu olsun. Bak diyor Şah-ı Süleyman Saltanat ne buyurmuş? Son sözü Kanuni'ye bırakıyor. O da nefsi besleme, nefsin hazzını verme, nefsin ihtiyacını ver, isteğini verme. İnsanlık budur diyor. İhtiyacını ver, isteğini verme. Çok teşekkür ediyorum.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?